Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dur lan, kopyam yok. Heh, kopya. Bugün ne yapıyormuşuz? T-shirt tasarımı yapıyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle beraber muazzam bir t-shirt tasarımı yapacağız. Kameralı eğitimlere devam edemiyorum, özür dilerim bu yüzden. Neyse, konumuz bu değil. Hadi t-shirt tasarımı bulalım. Şimdi arkadaşlar hepimiz böyle bir şeylere merak sarıyor. Ne bileyim işte abi ben de bir t-shirt tasarlamak istiyorum. Anasını satayım şapka tasarlamak istiyorum. Yok pantolon tasarlamak, ayakkabı tasarlamak istiyorum. Ee, ne, ben bu böyle uzar yani arkadaşlar. Biz bugün t-shirt tasarımı yapacağız. Bunun için yapmamız gereken şey öncelikle aklımızda bir şey, bir fikir olmalı. Anlıyor musunuz? Yani bir taslak gibi bir şey olmalı. Şimdi biz bir şablon indireceğiz ve o şablon üzerinden ilerleyeceğiz. Buna da yani şablonlara da mockup diyebiliriz. Bu yüzden şuraya yazıyorsunuz ki t-shirt mockup yazıyorsunuz. Ya da hiç burayla uğraşmıyorsunuz. Freepik yazıyorsunuz arkadaşlar. Freepik'e girdiniz. Freepik'e girdikten sonra burada milyonlarca ücretsiz böyle tasarım var. Buraya t-shirt yazıyorsunuz direkt. Mockup yazmasanız da olur. Tişörtü yazdıktan sonra arkadaşlar bakın karşınıza işte yapmak istediğiniz tasarımı koyacağınız yer geliyor. Mesela bakın bu. Ama bakın şurada böyle bir işaret varsa bu ne demek? Bu ücretli oluyor. Bu yüzden biz nerede çalışmak istiyoruz bu arada? Biz mesela Photoshop'ta çalışacağız ya da e, Illustrator'da çalışacağız. Vektör olursa Illustrator'da açılır, P S D olursa Photoshop'ta açılır. Zaten formatı o şekildeydi. Öncelikle lisans olarak ücretsiz ve Photoshop'ta çalışabileceğimiz bir çalışma istiyoruz. Bu yüzden P S D ve Free seçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada birçok model var. Kafanıza göre içinizden hangisi gelirse onu seçin arkadaşlar ve tasarımınızı dökün abicim. Dökün yani, içinizi serbest bırakın kendinizi. Evet, şimdi ne yapalım? Bir tane seçelim. Mesela şu güzel durdu değil mi? Ya da şu güzel durdu. Onlardan vazgeçtim arkadaşlar, bunu seçtim. Evet, bunu bakıyorum gayet güzel arkadaşlar. Burada download tuşu var, buna bastım. Daha sonra ücretsiz indir butonuna bastım. Ve indirme başladı otomatik olarak. Bu indirirken ben bu siyah tasarımın üzerine bir tane Kemal Atatürk'ün fotoğrafını koymak istiyorum. Hemen geliyorum. Bir tane e, fotoğrafını bulacağım. İmzası da olabilir arkadaşlar. Ya da şu şekilde bir şey alalım mesela. Bunu koyacağım ben. Bu gayet güzel durdu bence. Tamam. Şimdi öncelikle indirdiğimiz RAR'dan P S D dosyasını masa üstüne sürükleyerek bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masa üstümüze geldi. Hop, bunu kapatalım. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bu açılırken biz de tasarımımızı bulduk. Tabii ki de siz buraya isterseniz e, Gumball da koyabilirsiniz. Yani Gumball P N G yazarak, pardon yanlış oldu. Görsellerde baksın. E, Gumball P N G yazarak buradan Gumball'ın fotoğrafını indirip bunu da koyabilirsiniz. Yani zaten bunu da yapacağım ben şu an sizlere. Sadece benim amacım aklınızda böyle bir yer edinsin, bir şey olsun diye arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Geri gel, geri gel, geri geri. Hop hop hop. Hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Photoshop açıldı. Gördüğünüz gibi burada bir tane arka plan var. Bakın bu arka planı gizlediğimde zaten tişörtün taslağı çıkıyor. Şimdi bakın burada da şöyle minicik bir tuş var, görüyor musunuz? Yani şöyle e, sanki bir dosyanın üzerine başka bir dosya konmuş gibi. Ona çift tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buraya taslağınızı yapmanız gerekiyor. Mesela şu anki taslakta siyah bir arka plan var. İsterseniz siz bunu değiştirebilirsiniz. Ne bileyim işte gelirsiniz mesela buna çift tıklarsınız ya da yeni bir katman açarsınız. Buna çift tıklarsınız. Buna renk kaplama verirsiniz. İşte kırmızı yaparsınız. Tamam dersiniz. Degrade verirsiniz. Tamam dersiniz. Bunu gizlersiniz. Bir şeyler bir şeyler. Artık onları siz halledersiniz. Ben şu an ne yapacağım? Öncelikle şurayı bir boyayacağım arkadaşlar. Hemen ben bir normal fırça seçeyim. Şimdi arkadaşlar şurayı boyayacağım ama ben burayı aynı renke boyayacağım. Yani siyah olacak arka plan. O yüzden alt tuşuna basılı tutuyorum. Bakın imleç aracım geldi. Yani seçim aracım geldi. Bir tane normal mouse'la tıklıyorum. Arkadaki rengi seçti. Alt tuşuna basılı tutup mouse'un sağ kliğiyle sağa doğru çektiğimde de büyüyor. Hemen burayı boyadım ve buradaki yazıyı sildim. Şimdi ben buraya Kemal Atatürk'ü yapıştıracağım hemen. Alıyorum arkadaşlar, resmi kopyala diyorum. C T R L V tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. C T R L T tuşuna basıyorum. Alta basılı tutarak büyütüyorum. Bu şekilde büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. Okey. Bakın şurada da bir de reklam var. Hemen burayı da fırça aracıyla silelim. Gene aynı işlem. Bu kez beyazı seçiyorum arkadan. Tabii ki de şuradan çıkmamak kaydıyla. Şöyle sertliğini de fullleyelim. Okey. Tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazır bir tasarım yaptık arkadaşlar. Ya benim monitörüm kirli ya da burada bir şeyler var. Tamam. Kaydediyorum ben bunu C T R L S tuşuyla. Bakın burada kaydediliyor zaten. Kaydedildikten sonra tasarıma geçiyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey çıkıyor. Tabii ki de bu şekilde gayet kötü durdu. Bu yüzden ne yapıyoruz? Öncelikle şuradan sihirli silgi aracını seçip arka planı siliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burası da kaldı. Hemen buraları da hallediyoruz. Şu şekilde yavaş yavaş silme işlemimizi yaparız ve güzel bir taslak elde ederiz. Evet, şu an biraz daha iyi durdu. Bunu renklendirebiliriz arkadaşlar. Şu anda kaydedilmediği için oraya gelmedi. Bak bir daha kaydettim. Hop gelecek, gördün mü? Gördüğünüz gibi bu şekilde tişört tasarımları yapabilirsiniz. Buna da bir renk kaplama verebiliriz aslında da. İşte o yuvarlak gider ya, sorun orada. Şöyle bir şeyler yapabilirsiniz yani. Hala kaydedilmedi bak. Abi çok büyükmüş dosya ya. Neyse. Gördüğünüz gibi bu tarz kendinize göre tasarımlar yapabilirsiniz. Bu pek olmadı maalesef. Bu yüzden ben bunu sileceğim. Bunun yerine bir Gumball alalım bir de. Gumball'a bakalım.
Şimdi gene aynı işlemle Gumball'ı aldım arkadaşlar. Resmi kopyala dedim, yapıştırdım ve şuradan sihirli silgi aracımı seçip arka planını sildim. Bakın kolların arası kaldı. Oraları da hemen bir tıkla silebiliyorsunuz. Gumball'ı koyduk ortaya. C T R L T'ye bastık. Alt tuşuna basılı tutup büyüttük. Şu şekilde iyi dedik. Okey vurduk. Kaydettik C T R L S tuşuyla. Bakın burada kaydediliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hoppala. Gördüğünüz gibi bu şekilde tişört tasarımları yapabilirsiniz. Hatta bunları özelleştirebilirsiniz arkadaşlar kendinize göre. Mesela işte şuraya bir Gumball yazabilirsiniz. O yazıyı hemen büyütebilirsiniz C T R L T yapıp. Sonra işte ne bileyim arkasına şöyle şeyler çekebilirsiniz. Bir tane dikdörtgen alın mesela, şöyle yapın. İşte onu eğin, büzün, C T R L'ye basılı tutarak. Dur lan. Seçim aracımı alayım. Hop. Yuvarlak köşeli mi aldık biz ya? Neyse. Şu şekilde bunları eğip büzüp kendinize göre bir şeyler yapabilirsiniz. Tabii ki de bunun rengini de değiştirirseniz daha belirgin olacaktır zaten. Hop şöyle yapalım. Okey. Bakın şimdi kaydediyorum. Şu anda kaydediliyor. Kaydedildi. Baktım gayet de güzel oldu yani. Şuraları da uzatabilirsiniz. Hatta dümdüz de yapabilirsiniz bunu. Hiç eğip büzmeyle uğraşmadan. Şöyle. Bakın. Bence böyle daha da güzel olacak. Hoppa, güncelleyememiş. Neyse olsun. İşte burada kaydederek bunları kendiniz de deneyerek bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar oldukça güzel şeyler. Mockup yaparak istediğiniz tasarımı elde edebilirsiniz. Daha sonra burayı C T R L Shift S yaparak farklı kaydediyorsunuz. Mesela masa üstüme ne formatında, P S D formatında kaydetmek istemiyorum. JPEG istiyorum. Bu yüzden şuraya tıkladım, kayıt türüne JPEG'e seçtim ve kaydet diyerek masa üstüme en kaliteli bir şekilde bu görseli kaydetmesini istedim. Daha sonra gördüğünüz gibi görsel buraya geldi. Şimdi arkadaşlar videonun başında ben Atatürk yapmayı gerçekten çok istedim. Bu yüzden Atatürk yapmak istiyorum. Bir tane, ee, en azından yazısı olsun, tamam mı? Yani ben şu an bir tane görsel buldum. Yani umarım güzel durur bu da. Hemen gelelim tasarımda şunu bir silelim. Şunu da bir silelim. Şu şekilde birazcık büyütelim. Kaydedelim. Çalışma diskimiz doluymuş arkadaşlar. Hemen ben bir disk temizliyorum. Arkadaşlar az biraz yer açabildim. Şimdi tasarımımızda karşı karşıyayız. C T R L S yapıyoruz ve kaydediyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir taslağımıza dönüyoruz. Tekrar kaydedelim. Hop, buraya düşecek şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bence bu muazzam oldu. Altına da bir tane Kemal Atatürk'ün imzasını koyarsak hemen geliyor, gidiyoruz. Ee, imza yazıyoruz.
Şu imza gayet güzel. Hemen kopyalıyorum, alıyorum, yapıştırıyorum abi. Ama buraya değil, buraya değil, pardon. Hemen çift tıklıyorum. Geliyorum, alıyorum, yapıştırıyorum. Okey. Geldim. Ee, Shift E, Shift E. Öncelikle şurayı bir gizleyeyim. Şuradan sihirli silgi aracımı seçtim. Bir tane tıkladım. Tıklamadan önce bir dakika. Şimdi biz zaten siyah bir zemin üzerinde şu yazı daha iyi olur. Aynen. Alıyorum ve atıyorum buraya. Ondan sonra da bunu şu şekilde birazcık da büyütür, büyütebilirsem şöyle yapalım. Hemen çift tıklıyorum. Şu an görünmüyor zaten. Renk kaplama deyip bunu beyaz yapıyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Arka planı çektiğim an yazı belli oluyor. Çok da güzel bir yazı değilmiş. Ee, yani her türlü Atatürk'ün imzası güzeldir gençler. Asla yanlış anlamayın. Ama şey olmuş yani, içi dolmuyor abi. Ne yaparsan yap içi dolmuyor yani. C T R L J yaparak biraz çoğaltarak onun hop pardon onun böyle görünürlüğünü artırabiliriz arkadaşlar. C T R L J tuşu çoğaltmaya yarıyor. Bakın şimdi bence efsane duracak abi. Zaten her duruşuyla efsane bir kral da. Bakıyoruz ve gerçekten abi muazzam bir tasarım oldu yani bence. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve bilgilendirici bir içerik olmuştur. Arkadaşlar hatalarım ya da yanlışlarım olduysa hepinizden gerçekten özür dilerim. Sadece elimden geldiğince sizlere bilgi vermeye, sizlere bir şey öğretmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da sizlerle öğrenmeye çalışıyorum. Sizler için çok emek veriyorum. Abone olup videolara da like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Tişörtlü kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.